Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu kitabımızdan altmış dördüncü sayfamızdaki problemlerimizi çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlamak istiyorum. Aslında bu sorularla yavaş yavaş denklem kurmaya, bilinmeyen sayıları bulmaya başlamış olacağız. O yüzden yukarıda verilen örnek sorularımız vardı. Mesela şuradaki gibi. İşte buradan bir çıkaracağız, sonra onu ikiye böleceğiz, ona da bir ekleyeceğiz gibi de yapabilirsiniz. Ama bu birazcık bence ezbere geliyor. Yani ezbermiş gibi oluyor. Sonrasında buradan aradan bir iki hafta geçtikten sonra bunlar unutulabiliyor. O yüzden bunun mantığını kavramanız için neler döndüğünü, burada neler olduğunu fark etmeniz için bir denklem kurmanız gerekiyor. İlerleyen yaşlarınızda ve sınıflarınızda hem bu denklem kurma e, olayına alıştığınız zaman size çok daha kolay gelecektir. Alışkın olacaksınızdır. Ben o yüzden o şekilde göstermeyi tercih ediyorum. Mesela diyor ki aralarında bir fark bulunan iki tane doğal sayı varmış ve bunları toplamışlar, yüz elli beş bulmuşlar. Büyük sayı kaçtır diyor. Şimdi burada iki sayıyı da bilmiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Şöyle kutucuk koyalım. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Toplarsam ama yüz elli beş oluyormuş bu ikisini. Tek bildiğim bir şey var. Bunların aralarında bir fark var. Yani biri diğerine göre demek ki daha büyük. Öbürü ondan daha küçük. O zaman birine artı bir koymanız gerekiyor. İkisinden birine seçebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şuraya bir yere artı bir koyalım. Mesela bu benim büyük sayım. Şu da benim küçük sayımmış gibi düşünün. Ne yapıyoruz? Öncelikle buradan şuradaki o artı biri var ya, onu atacağız. Çünkü eğer bunu buradan gönderirsek bu sayıların ikisi de birbirine artık eşit olacak. Yani arada bir fark olmayacak. Hemen buradan biri çıkarıyorum. beşten bir çıktı, dört kaldı. beşi aşağıya aldım. biri de buraya koydum. Şimdi bakın geriye ne kaldı? iki tane kutu. iki tane kutu artık yüz elli dörtmüş. Çünkü bu buradan gitti. Peki iki tane eşit parça yüz elli dört ise bir tanesi kaçtır bunun? Ne yapacağım? Eşitlik varsa ortada ikiye bölerek bunu bulacağım. İki kutuyu yüz elli dördü iki kutuya paylaştıracağım. Hemen bölelim. on beşin içinde iki, yedi kere var. yedi kere iki, on dört. beşten dört çıktı, bir kaldı. dördü aşağıya aldım. on dördün içinde iki, yedi kere var. yedi kere iki, on dört diyeceğim. Bakın burada bir tane kutucuğun yetmiş yedi olduğunu buldum. Yani küçük sayının kaç olduğunu buldum. Bu yetmiş yedi. Bu da yetmiş yedi. Çünkü ben bir tane kutuyu buldum burada bakın. Ama yetmiş yedi artı bir bu. Bir de bunun bir fazlalığı var. Çünkü sayılar birbirinin aynısı dememiştik. Bakın aralarında bir fark var ve ben buraya artı bir koymuştum. Onu oradan göndermiştik ya, şimdi ona geri vermek zorundasınız. Çünkü bir tanesi büyük sayı. Büyük sayı kaçtır? Gördüğünüz gibi büyük sayımız yetmiş sekizdir. Buna yetmiş yediye tekrar biri geri verdiğimizde yetmiş sekiz buluyoruz.
İkinci sorumuza bakalım. Sorularımızın hepsi aynı mantık, aynı tarzda. Yaptıkça öğreneceksiniz, ben eminim. Aralarında bir fark bulunan yine iki tane doğal sayı var. Bakın bu birincisi, bu da diğeri. Bunların toplamları iki yüz on birmiş. Aralarında bir fark var. Ne demiştik? Yani bunlardan bir tanesi bir tane daha büyük olmak zorunda. Diyelim ki yine o bu olsun. Bu bir sayı, bu da bir sayı. Ne yapacağım? Her zaman yaptığım gibi şuradaki o bir fazlalığımızı buradan bir göndereceğim. Gönderirsem bu sayılar artık birbirine eşit olacak. Arada bir fark falan olmayacak. Hemen buradan bir biri çıkaralım. birden bir çıktı sıfır. biri aşağıya aldım. Burada kaldı iki. Bakın geriye iki tane kutucuk kaldı. O biri oradan attıktan sonra. Ne yapıyorum? iki tane eşit parça iki yüz onmuş. iki kutucuk eşittir iki yüz on. Peki bir tanesini bulmak için ne yapıyorum? Her zaman bölme işlemi yapıyorum. Eğer ortada bir eşitlik varsa bölerek bulabilirsiniz bir tanesini. ikinin içinde iki bir kez var. bir kere iki, iki. birin içinde iki var mı? Yok. O zaman diğer sayı iner. onun içinde iki var mı? Var. beş kere iki, on. Bakın bir tane kutucuk yüz beşmiş. O zaman bu da yüz beş. Şu kutucuk da yüz beş. Ama bunun bir fazlalığı var. Bakın onu başta attım ama geri vermek zorundasınız sonunda. O zaman yüz beş artı bir burası yüz altı yapacaktır. Burası da yüz beş zaten. Küçük sayı kaçtır diyor. Küçük sayıyı sormuş bu defa. Burası da yüz beş olacaktı. Gelelim üçüncü sorumuza. Yine aynı soru tarzı. Aralarında bir fark bulunan iki doğal sayının toplamı. Bakın iki tane sayımı var. Ve yine toplamlarını vermiş. yüz seksen üç diyor. Yine aralarda bir fark var. Demek ki bir tanesi diğerine göre daha fazla arkadaşlar. O zaman birine artı bir koyun. Bakın burada kafanız karışmasın. Burada bir sayı, bu da bir sayı. Ama henüz bilmiyoruz hangisinin kaç olduğunu. Her zaman ne yapıyorum buraya kadar geldikten sonra şuradaki o bir fazlalığı atıyorum ki bu sayılar birbirine eşit olsun diye. Atalım. üçten bir çıktı, iki kaldı, sekiz aşağıya. Burası yüz seksen iki oldu. Geriye ne kalmıştı? Bakın iki tane kutucuk. iki kutucuk yüz seksen ikiymiş. Birini bulmak için yine bölme işlemi yapacağım. on sekizin içinde iki, dokuz kere var. dokuz kere iki, on sekiz. ikinin içinde iki bir kez var. bir kere iki, iki. Bakın bir tane kutucuk doksan birmiş. Bu kutuların bulunduğu yere doksan bir yazabilirim artık. Ama bunun demiştik ki bir fazlalığı var. doksan bir artı bir burası doksan iki yapacak. Bana büyük sayı sorduğu için büyük sayı doksan iki. Küçük sayı sorsaydı doksan bir diyecektim. Burayı bitirdik arkadaşlar. Şimdi yan tarafımıza geçelim. Yan taraftaki sorularımıza. Bunlar da yan taraftakilerin aynısı. Tek bir fark var. Burada iki değil üç sayı var bu kez.
Hemen onları da yapalım. Aralarında birer fark bulunan üç doğal sayının toplamı yetmiş beştir. Bakın bu kez sayılarımız üç tane. Bu birinci sayım, bu ikinci sayım, bu da üçüncü sayım. Bunları topladığımda yetmiş beş buluyormuşum. Şimdi aralarında birer fark var diyor. O zaman şöyle yapmak zorundayım. Bakın bu benim ilk sayım. Diğeri ondan bir tane fazla. O zaman buna artı bir koyacağım. Diğeri de ondan bir fazla. Birin bir fazlası kaç eder? iki. Bu da ondan iki fazla olmuş olmak zorunda. Ondan bir fazlası ya, her biri birine göre diğerine göre daha fazla olmak zorunda. Bu sayıları topladığımda oraya artı koymak zorundayım. Çünkü bakın bu bir sayı, bu ikinci sayım, bu da üçüncü sayım. Aralarda artı var. Hatta sizin için onları renklendireyim. Şöyle. Evet, bu üç sayıyı topladığımda yetmiş beş buluyormuşum. Bu sayılardan en büyüğü kaçtır? Buraya kadar geldikten sonra hep ne yapıyoruz arkadaşlar? Her zaman öncelikle şu fazlalıkları buradan atıyoruz ki üç tane sayım da birbirine eşit olsun. Çünkü ortada bir fazlalık yoksa bütün sayılar birbirine eşittir. O zaman bakın fazlalıklara bakıyorum. iki var, bir var. Toplarsam üç yapar. Buradan üçü çıkarıyorum. beşten üç çıktı, iki kaldı. yediyi de aşağıya aldım. üç nereden geldi derseniz bir daha söylüyorum. iki ile birin toplamı üç yaptı. Bu ikisini aynı anda attım buradan. Teker teker atmak yerine. Şimdi geriye ne kaldı bakın? üç tane kutucuk kaldı. Bu fazlalıkları çıkarınca. üç kutucuk artık eşitmiş yetmiş ikiye. Birini bulmak için ne yapacağım? Yine bölme işlemi yapacağım. yetmiş ikiye üçe paylaştıracağım. yedinin içinde üç iki kez var. üç kere iki altı. on ikinin içinde üç dört kez var. dört kere üç on iki. Gördüğünüz gibi buradaki kutucukların yirmi dört olduğunu buldum. Şimdi bana diyor ki bunlardan diyor en büyüğü kaçtır? En büyük tabii ki de arkadaşlar şuradaki en sondaki bu yirmi dörttü. Bu yirmi dört artı birden burası yirmi beş. Burası yirmi dört artı ikiden yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı olacak tabii ki de. Çünkü bunların fazlalıkları var demiştik. Burası da yirmi dört. En büyükleri yirmi altı olacak. Gelelim beşinci sorumuza. Aynı soru tarzı, hiçbir farkı yok. Yaptıkça daha da kolay gelecektir eminim. Aralarında birer fark bulunan üç doğal sayının toplamı yüz yirmi dokuzdur. Bakın aynı şeyleri yapıyoruz. üç tane sayı var ve bunların arasında birer fark var. Bu şu demek. İlk sayı var, tamam bunu anladık. İkinci sayı bundan bir fazla olmak zorunda. Arada bir fark var çünkü. Hemen birinci sayıyı artı bir koyamazsınız. Çünkü o, o kimden büyük yani? Ondan başka sayı yok ki. O yüzden koyamıyoruz. Bu da bundan bir fazla. Bunun bir fazlası iki yapar.
Evet, bunları topladığımızda yüz yirmi dokuz buluyormuşuz. Şuradaki ortadaki toplama işaretlerini ayrı bir renkle gösterelim. Gördüğünüz gibi bu bir sayı, bu ikinci sayım, bu da üçüncü sayım. Buraya kadar gelip ne yapıyoruz? Artık ezberlemiş olmamız gerekiyor. Şuradaki fazlalıklarımızı buradan atıyoruz arkadaşlar. O fazlalıkları atınca bütün sayılar eşit oluyor demiştik. iki ve bir var burada. iki ile biri toplarsam üç olur. Buradan üçü atıyoruz. dokuzdan üç çıktı altı. ikiyi aşağıya aldım. yüz yirmi altı. Ne yüz yirmi altı? Buradaki geriye kalan kutular. üç tane kutu yüz yirmi altı. Peki bir tanesini bulmak için ne yapacağım? yüz yirmi altıyı üç eşit parçaya bölüştüreceğim ve bir tanesinin kaç olduğunu bulacağım. on ikinin içinde üç dört kere var. dört kere üç on iki. altının içinde üç iki kez var. üç kere iki altı. Bakın bir tane kutucuk kırk ikiymiş. Artık buralara kırk iki, kırk iki, kırk iki yazabilirim. Bu sayılardan en küçüğü kaçtır? Zaten gördüğünüz gibi en küçüğü kırk iki. Ortadakini sorsaydı kırk iki artı birden kırk üç derdim. En büyüğünü sorsaydı kırk iki artı ikiden kırk dört diyecektim. Cevabım kırk iki olacak ama. Geldik buradaki son sorumuza. Şöyle rengimizi bir değiştirelim. Şunu da biraz inceltelim. Evet. Aralarında birer fark bulunan dört doğal sayının. Bakın bu kez de dört tane sayım var. Yan taraflarda iki idi. Şurada üç yaptık. Şimdi de dört. Hiçbir şey değişmiyor. Her şey aynı. Bu kez dört tane sayı yapacağız. Tek farkı bu. Evet. dört tane kutucuk çiziyorum. Bunlar bizim bilmediğimiz sayılar olduğu için kutucuk koyuyorum. Bunları topladığımda yetmiş buluyormuşum. Şimdi bana diyor ki aralarında birer fark var. O zaman ilk sayım tamam bu belli. İkinci sayım ondan bir tane fazla olmak zorunda. Artı bir. Bu da ikinci sayım. Üçüncü sayım ondan da bir fazla olmak zorunda. Birin bir fazlası iki yapar. Dördüncü sayım bundan bir fazla olacaksa bunun ikinin de bir fazlası üç yapar. Dört tane bilmediğimiz sayı, aralarının hepsinde birer fark var. Şimdi bunları topladığımda diyor yetmiş buluyormuşum. O zaman şöyle aralara artı koyalım. Buraya kadar geldikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık öğrendik bence. Şuradaki fazlalıklarımızı atıyoruz ki bu sayılar eşitlensin. Arada hiçbir fark olmasın. Toplu halde atacağım. Önce bir toplayalım. bir, iki ve üç. Toplarsam kaç olur? üç, iki daha beş. Bir de burada var altı. O zaman buradan altıyı çıkarıyorum. sıfırdan altı çıkmaz. ondan altı çıkarsa dört kalır. Burada kaldı altı. altmış dört. altmış dört olan ne? Şurada geri kalan kutucuklar. dört tane kutu var burada.
dört tane kutucuk altmış dörtmüş. Peki birini bulmak için ne yapıyorum? Tabii ki de bölme işlemi yapıyorum. altmış dördü dört kutuya eşit olarak dağıtacağım. altının içinde dört bir kez var. bir kere dört dört. altıdan dört çıktı. iki kaldı. yirmi dördün içinde dört altı kez var. altı kere dört yirmi dört. Evet, bir tane kutunun on altı olduğunu buldum. Şimdi kutucukların bulunduğu bölüme on altı yazabilirim. Yazdık. Bana ne diyor ki bu sayılardan en büyüğü kaçtır? Bakın en büyüğü en sondaki olmak zorunda. Çünkü onun artı üç fazlalığı var. on altıya üç eklersem on dokuz bulurum. Bakın şuradaki üçü ekledim. Cevabım on dokuz olacaktı. Sorularımızı bitirdik çocuklar. Umarım beni anlamışsınızdır. Benim gibi yapmaya çalıştıkça bir iki sorudan sonra çok daha kolay yapacaksınız eğer mantığı anladıysanız. Hepinizi çok seviyorum. Başarılar diliyorum. Bir sonraki problemlerimizi çözerken tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.